Merhabalar, Cemile'nin Tarif Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere baklavalık yufkadan peynirli çıtır börek tarifi vermek istiyorum. Ertesi güne kalsa bile kesinlikle bayatlamayan, çıtır çıtır ağzınızda dağılacak harika bir börek tarifi olacak. Dilerseniz her zaman olduğu gibi sizleri hiç bekletmeden hemen yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler. Öncelikle uygun bir tavanın içerisinde 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağını eritelim. Sıvı yağımız eridi. Şimdi soğumaya bırakıp biz sizlerle iç harcını hazırlamaya geçelim. Ben iç harcı için yarım kase kadar kaşar peyniri, yarım kase kadar beyaz peynir ve bir çorba kasesi lor peyniri kullanacağım. Bir demet de maydanozu ince ince kıydım. Maydanozu da ekleyip güzelce karıştıralım. Ben iç harcına tuz eklemeyeceğim. Beyaz peynirim çok tuzlu olduğu için siz tuz oranına bakıp tuzu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu arada iç harcını istediğiniz gibi, dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Ama bu şekilde de gerçekten çok lezzetli oldu. Şimdi tereyağının üzerine yarım çay bardağından biraz eksik sıvı yağını ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Ve tezgahın üzerine 2 kat olacak şekilde baklavalık yufkalarımızı serelim ve hazırlamış olduğumuz sostan fırça yardımıyla üzerine sürelim. Ve tekrardan üzerine 2 kat daha baklavalık yufkayı serelim ve tekrar fırça yardımıyla hazırlamış olduğumuz sosu üzerine sürelim. Bu şekilde 4 kat olacak şekilde yufkalarımızı hazırlayalım. Tereyağını çok fazla abartmayın. Baklavalık yufka çok ince olduğu için kesinlikle fazlasını çekmeyecektir ve çok yağlı bir börek elde etmiş olursunuz. O yüzden fırçanızın ucuyla bile serpiştirseniz yeterli olacaktır. Bu şekilde yufkamızı hazırlayalım ve hazırlamış olduğumuz iç harcından kaşık yardımıyla uzun tarafına serelim. Bu arada kullanacağınız kadar baklavalık yufkayı alıp diğerlerinin üzerine örtün. Gerçekten çok çabuk bir şekilde kuruyor. Bu şekilde iç harcımızı da serdik. Şimdi ne çok sıkı ne de çok gevşek olacak şekilde böreğimizi saralım. Evet, böreğimizi sardım. Şimdi diğer yufkalarımı da aynı işlemi uygulayacağım. Önce 2 kat yufkayı tezgahın üzerine serip fırça yardımıyla sosumuzdan sürelim. Tekrardan 2 kat olan yufkamızı yağlamış olduğumuz yufkaların üzerine serip fırça yardımıyla tekrardan sosu sürüp üzerine de hazırlamış olduğumuz iç harcından serip güzelce saralım ve yufkalarımız bitene kadar bu işleme devam edelim.
Evet, ben yufkalarımı sardım. Şimdi dilimleyeceğim. Dilimlemiş olduğum yufkaları da yağlı kağıt serilmiş tepsiye dizelim ve önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Eğer sosunuzdan arttıysa yufkaların üzerine çok az bir şekilde ince bir tabaka olacak şekilde böreklerin üzerine sıvı yağ sürelim ve fırına gönderelim. Evet, böreklerimiz pişti. Gerçekten çıtır çıtır oldular. Çok güzel bir şekilde kızardılar. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Kanalıma ücretsiz abone olup bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.